Değerli takipçilerimiz merhabalar. Bugün Niğde Bor'dayız ve Urgu Ticaret'teyiz. Yanımızda Haluk Urgu var. Merhaba, nasılsın?
Merhaba, iyiyim Melek Hanım. Siz nasılsınız?
İyi, çok şükür biz de. Ee, biraz seni tanıyalım, biraz Urgu Ticareti tanıyalım.
Ben e, Kasım seksen dört doğumluyum. E, lise mezunuyum. E, baba mesleği yap demiş.
Hı hı.
Baba yetmiş yediden beri e, bu işin içinde. İlk e, serüveni e, Zahire pazarları meşhurdu o zaman.
Evet.
Giderdi arpa, burçak, çavdar alırdı, ezdirirdi. Gelirdi, satardı. İşte dö- aynen dökme küspe vardı.
O zamanki yemcilik öyleydi. Hı hı.
Dökme küspe vardı, satardı. Çuvallar standart olmazdı. Her gelen müşteriye çuval kabala kantara koyulur, kilosu hesap edilir, satılırdı. Standart fiyatı kilo fiyatı vardı.
Evet.
Gülek zamanları falan da vardı. O şekilde serüven başladı.
Hı hı.
iki bin on üçte daha sonra Proyem'le tanıştık. Yani aslında Proyem'le tanışmamız kanatlı grubuydu. Kanatlı yemine ihtiyacımız vardı. Proyem'i duyduk. Kanatlı yemiyle başladık Proyem serüvenine. Sonradan keyif aldık. Gerek kalitesi, gerek fiyatı, gerek müşteri memnuniyetine verdiği özen. Bunlardan memnun kaldık ve şimdi de sığır grubunu da satıyoruz, inek grubunu da satıyoruz, büyükbaş da satıyoruz, işte davar grubu da hepsini satıyoruz. Sonradan bir baktık ki sadece Proyem satıyoruz. <laughs> Başka hiçbir marka yok. Tek marka olarak ilerliyoruz yani bu şekilde.
on yıl, on yıl yaklaşık.
Aynen. onuncu yılımızı kutlayacağız bu yıl inşallah Haziran ayında.
Evet. Hı hı. Aynen. Evet, e, bizim eski bayilerimizdensin. E, tabii ilk baş e, Mustafa amca zamanında çalışmaya başladık.
Aynen.
E, o zamanlar dediğin gibi işte yemcilik farklıydı. E, Proyem'le çalıştıktan, çalışmaya <laughs> başladıktan sonra yemcilik farklı bir boyut kattı herhalde.
Tabii ki çok şey kattı. Özellikle bana. Ben hayvanları da ayrıca çok seviyorum. Bir de müşteri memnuniyeti, hani gittiğinde bir çiftlikte işte abi işte şu yemi yedir, işte onun yanında bunu ver, bunun yanında bunu ver. İşte suluğunu şöyle pozisyonlandıralım, işte şurayı çiftliği şöyle düzenleyelim deyip hani belli bir verim aldırdığımızda müşteriye e, farklı bir diyalog oluyor. İş ticaretten çıkıyor. Hani hani insanlık namına derler ya. <laughs> Hani insanlık da yapmış oluyoruz. O ayrı bir keyif veriyor bize. Zamanında bizim baba esnafmış. Fiyat konuşulurmuş işte, yem kaç lira, şu para, şu, hani adam besiyem istiyor ama meğerse süt ineğine verirmiş besiyemini.
Bilim.
<laughs> Bilmediği için o da verirmiş yani. Eskiden böyleymiş. E şimdi en ince detayına kadar müşteriye nişastasından tutun, enerji değerinden tutun, işte sılajından numune aldırıyoruz, yoncasından numune aldırıyoruz. En verimli şekilde Ve sütü ne kadar ucuza mal ederiz onun peşindeyiz.
Evet.
E şükür başarılı da oluyoruz Proyem'in desteğiyle.
Arkadaşlar e, yardımcı oluyorlar mı bu noktada size?
Evet, kesinlikle.
Sahada çalışan arkadaşlar.
Kesinlikle yani akşam bile arasak açıyorlar telefonlarını. Biz aramıyoruz <laughs> tabii ki ama <laughs> bazen müşterilerimiz sıkışabiliyor teknik destek anlamında.
Tabii ki.
Soruyor ve her türlü sağ olsunlar yardımcı oluyor. Zaten ben bence Proyem'in en büyük olayı teknik destek yani.
Evet. Ya biz zaten o teknik yani teknik desteği zaten kurma amacı oydu.
Kaliteyle birleşince
Hani sadece yem satıp bırakalım noktasında değil, devamında e, işe sahiplenmek, işi takip etmek noktasında da e, o bizim için dediğin gibi e, çok büyük bir artı getirdi.
yani sadece kaliteli üretmek yetmiyor.
Evet.
E, kaliteyi doğru ellere ulaştırmak önemli.
Tabii tabii.
Bunu da teknik destek sağlıyor yani, görüyoruz.
Yani zaten onu yapıyor olmasaydık aşağıda birçok yem çeşidi satıyor olmazdın. <laughs> Herkesin elindeki ham maddeye göre farklı yemi yapa yapa çıkara çıkara <laughs> çok farklı şeyler oldu.
Aynen. Aynen. Aynen.
Ürün, ürün, gam, ürün gamları gelişti.
Aynen.
Ee, peki bölgede hayvancılık e, nasıl yani büyükbaş, küçükbaş, besi, süt pazarları?
Süt ağırlıklı Bor bölgesi, Niğde bölgesi yüzde seksen, yüzde seksen beş süt hayvancılığı üzerine kurulu.
Hı hı. Evet. Peki süt piyasası nasıl? Yani ortalama e, nasıl süt çıkıyor?
Şu an için e, çok şükür kötü günleri aştık. E, artık bir litre daha fazla süt alabilmek için müşterilerimiz e, mücadele veriyor.
Evet.
Önceden ucuz yem arıyordu ama şimdi en kaliteli yemi ver bana diyor. Çünkü süt şu anda on iki buçuk lira civarında soğuk süt.
Hı
E, o da güzel rakam. Yani oturuyoruz bazı dostlarımızla, müşterilerimizle süt maliyetlerini hesaplıyoruz.
hı.
Güzel. Şu an için çok çok memnunlar.
Evet.
Ama çok yükselmesinden sütün tedirginler. <laughs> Tekrar bir krize girecek diye korkuyorlar.
Aynen. Tabii tabii yani şey hani fazlasında da insanların gözü yok.
Ama şu anda aynen.
Yani şu an bizi kurtaran rakamlarda olduğu için bu rakamda seyretmeleri
Çünkü yem, yeme zam gelecek diye korkuyorlar. Yine aynı işi gelecek. Bu fiyatta kalsın, yeme de zam gelmesin. Devam edelim diyorlar.
tabii <laughs> inşallah.
İnşallah da öyle olur.
Ee, biz şimdi aşağıda baktık hani gerçekten de e, çok güzel dizayn edilmiş bir alt taraf var ki yukarısı da öyle bu arada çok güzel.
Teşekkür ederiz.
Ee, aşağıda matlının hangi gruplarını satıyorsunuz başka?
Matlı'nın e, satmadığımız yemi yok. Aslında çizgi yem satıyoruz, balans satıyoruz ama onları perakende gruplara çok vermediğimiz için e, iş yerinde bulundurmuyoruz.
Hı hı.
Çünkü müşteriye taze sunmak zorundayız.
Evet.
Sirkülasyonu çok olan yemleri sürekli elimizde bulunduruyoruz.
Hı hı.
Bir de yani müşterinin ihtiyacına göre yem verdiğimiz için yani aşağı inince de göreceksiniz çeşitliliği. Her ihtiyaca göre yem var.
Yem var. Ee, peki daha çok müşteri grubun hangisi? Yani perakendeye mi daha fazla hitap ediyorsun yoksa çiftlik yani toptan gruba mı daha çok hitap?
Hepsi de var bizde.
Karışık.
Perakende de var. Yani aylık beş torba alan müşterimiz de var. Aylık bin torba alan müşterimiz de var.
Evet. Yani aslında hem e, nakliyesini yapıyorsun.
Her kesimi kucaklıyoruz yani seçmiyoruz.
İsteyene nakliye yapıyorum diyorsun. İsteyen aşağıdan gelsin alsın çayımı içsin diyorsun.
Aynen. İsterse direkt fabrikadan yönlendiriyoruz. İster geliyor buradan alıyor. İsterse biz götürüp e, çiftliğine indiriyoruz, iskifliyoruz güzelce.
Hı hı.
Her türlü hizmetimiz de var. Çeşitliliğimiz de var.
Ee,
Kart desteklerimiz çok çok aşırı. Yani müşteri yeter ki kartı olsun, nasıl vade istiyorsa yapılabiliyor.
aynen. Tam da onu sormak üzereydim. <laughs> Müşteri.
<laughs> Siz sormadan <laughs> ben o...
<laughs> Aynen. Aynen. Ee, değişkenlik gösterince birçok noktada yani ziyaret ettiğimiz birçok noktada tabii alışveriş şekli de e, bu piyasalara göre değişkenlik gösterdi. Sizde de yansıdım diye soracaktım.
Aynen. Evet yani e, çekle ticaretimiz de var, senetle ticaretimiz de var. Ama müşteriye fiyat sunarken ister istemez kart kartlarla daha uzun vade sunuyoruz ve daha cazip fiyatlar verebiliyoruz. Çünkü e, risk payı var, limit yetme durumu var.
Evet.
E, direkt kart oldu mu peşin gibi çalışıyor. Bu yüzden hem fiyat anlamında iyi oluyor hem de vade anlamında müşterinin de çok çok işine geliyor.
Peki ben çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Bize zaman ayırdın, misafir ettin.
Siz de hoş geldiniz. Sizin de ayağınıza sağlık. Her zaman bekleriz.
Sağ ol, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.